Selam. Dünyanın başkentindeyiz. <laughs> İstiklal Caddesi. Bildiğiniz gibi değil yani. Burası gerçekten artık dünyanın küçük bir parçası olmuş. Her milletten, her ulustan, her görüşten, her çeşit insan burada varlığını sürdürmeye çalışıyor. Biz de bunun bir parçası oluyoruz ve bu festivale katılıyoruz arkadaşlar. Dans gecesine gidiyorum. Etrafta söverek gezenler <laughs> mi dersin? Sakin gezenler mi dersin? Normal insan mı dersin? Tek tük <laughs> var arada. Neyse, şaka yapıyorum. Yargılamıyorum hiçbir şekilde. Arkadaşlar, ufaktan şifayı kaptık ve geçti geçecek tekrardan canlanıyor. Geçti geçecek tekrardan canlanıyor. Ne yapayım ne yapayım, dedim ki gideyim bir dans edeyim arkadaşlar. Her şeyin ilacı, her şeyin çözümü. Gideyim sosyalleşeyim. Yokmuş gibi davranırsak kendi varlığını unutur belki mikroplar. Vücut bu savunma sistemini bu şekilde canlandıracağız. Savaş Sanatları kitabında okumuştum bunu. Yokmuş gibi davranırsanız eğer varlığını... Yok arkadaşlar, o kitabı okumadım. <laughs> Sallamayı becer bari be adam. Sallamayı da beceremiyor. Eskiden ne sallardım ya. Tak diye kolpayı sıkardım. Şimdi biraz nerede o eski kolpacılar? Geride kaldı. Arkadaşlar, buradan sadece geçilir. Buraya gelinmez yani. Söyleyeyim de size. <laughs> Aynen, yargılamıyorsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videomuz böyle oldu. Görüşmek üzere.